Merhaba arkadaşlar. Bugün Ortaokul ve İmam Hatip Ortaokulu Fen Bilimleri 5. sınıf 1. kitaptan bugün bu ders yazı yazmayacağız çok. Sadece fen bilimlerin dersi ve laboratuvarda olması gereken eşyalar ve uyarılara bakacağız. Şimdi burada sayfa 11'den bakalım. Şimdi yakınlaştıralım. Şimdi burada bir tane adam var. Burada bir adam var. Birinci diye şey yazık. Burada bir adam var. Şimdi bunun anlamı gözler için tehlike olduğunu ve koruyucu gözlük takılması gerektiğini gösteren uyarı sembolüdür. Yani böyle şey olabilir. Fokur cam parçaları gözüne gelebilirken o gözlük dışarıya şey yapabilir. Şimdi ikinci maddeye geldik. Şimdi burada bir tane çarpı işareti var. Soluma, yutma, deriyle temas etme durumlarda sağlığa zarar verebilen maddeler için uyarı sembolüdür. Mesela asit gibi, kezzap gibi o şeyler için söylüyor. Sonra burada bir tane ateş var. Şimdi üçüncü madde diyelim. Bunun anlamı da yakıcı ve kolay tutuşabilir maddeler etrafında tedbir alınması gerektiğini gösteren uyarı sembolüdür. Yani mesela benzin diyek, benzine çakmakla gelince o bir anda yanar. Mesela o da spreyine çakmakla gelince o bir anda yanar. Tutuşabilir. Sonra burada dördüncü şey olarak böyle elektrik şeyi var. Yani buranın anlamı elektrikli aletler kullanırken dikkat edilmesi gerektiğini bildiren uyarı sembolüdür. Yani şimdi elektrikli derken mikroskop gibi böyle mikroskopun kabloları falan prize bağlı ya. İşte onlar o kablolarda hasar görme gibi durumlarda onlara dikkat etmeliyiz. Şimdi alt tarafa geçelim. Şimdi burada 5. Dur. Şuraya 5 olmadı da. Yine 5 diyek. Şimdi burada bir tane makas var ve şey. Bunun anlamı ise kesici ve delici aletlerin kullanıldığı durumlarda dikkat edilmesi gerektiğini hatırlatan uyarı sembolüdür. Mesela makas, sembolde gösterdiği gibi bıçak, testere gibi şeyler. Sonra 6. şeyde diyor ki böyle bir tane el var, altında da ıslak gibi bir şey var. Sıcak cisimlerin tutulması esnasında önlem alınmasını hatırlatmak için kullanılan uyarı sembolüdür. Mesela şeylerde çok görürüz. Hani YouTube'da, TikTok'ta falan. Bir tane adam penseyle yanan bir top alıyor ve şeylerin üzerinden bardakla geçiriyor ya, bir test yapıyor. İşte onun için bir tane uyarı sembolü olabilir. Yani yanıcı ve Yanıcı aletlere dokunmamamız lazım. Yedinciye geldik. Burada bir tane eldiven var. Bunun anlamı ise hijyen gerektiren durumlarda ve cilde zararlı bazı kimyasal maddelerle çalıştırılırken eldiven kullanılması gerektiğini hatırlatan uyarı sembolüdür. Mesela böyle çok cıvık bir şey elinden çıkmıyor o. Mesela madde boyası, boya gibi bir şey o elinden hiç çıkmayacak. Yani ona eldivenle dokunman lazım. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Şöyle. Buraları da okuyacağız. Şimdi laboratuvar güvenliği, yani şunları hızlıca kısa özet keseyim. Şimdi genel kurallar: laboratuvara girmeden önce güvenlik kuralları ve acil prosedürler öğrenmelidir. Laboratuvar ortamında yiyecek ve içecek getirilmemelidir. Laboratuvar malzemeleri dikkatli ve sorumlu bir şekilde kullanılmalıdır. Mesela asiti yere döktün, arkadaşlar da basıyor falan. Ben buraya geçmek istiyorum çünkü YouTube çok fazla zaman olunca şey yapıyor, videomu siliyor. Sonra şimdi burada aletleri göreceğiz. Şöyle biraz şey yapayım. Şimdi burada aletler var. Şimdi birinci aletimiz beher glass. Şimdi beher glass böyle ocak tüpünün üstünde pişirilen, yani ısıtılan su gibi şeylerdir. Dereceli silindir. Bunlara da böyle formül falan koyulur. Sonra deney tüpü. Bunlara da az önceki gibi. Bununla ikisi aynı. Bu ampul 4. sınıfta öğretmişlerdir. Sizden bir tane devre istemişlerdir. Pili takıyorsun. Sonra kablolarla bağlıyorsun bir tane düğmeye. Birini de ampule bağlıyorsun. Ampul yakıyorsun. Yani bu kırılgandır. Şimdi bu dördü kırılgan. Sonra lam. Lam şeydir. Hani laboratuvarda böyle şey incelersin ya, bir şey koyarsın. Mikroskopla incelersin. Bunda da kırılgan bir şey vardır. Sonra lamel, ben de bilmiyorum bunun olduğunu ama kırılgan bir madde. Termometre sıcaklığı ölçen bir cihazdır. Bu da kırılgan bir şeydir. Sonra büyüteç. Göremediğimiz şeyleri büyütmemize yarar. Mikroskop gibi ama bu çok büyütemiyor. Bunun her çeşidi var. Yani mesela 20 çeşidi vardır. Sonra bisturi var. Bu da bıçak gibi bir şey. Bu kesici alettir. Sonra makas. Bu da kesici ve delici alettir. Diğer sayfaya geçelim.
Sonra pense geldik. Pens de kesici bir alettir. Plastik pipet böyle baloncukları falan çekersin. Suyu falan çekersin. O için kullanılır. Buna hiçbir uyarı yok. Sonra spatül. Spatülün ben de ne olduğunu bilmiyorum. Ama resme bakarsak kaşık gibi bir şey var. Ucunda da böyle bir şey var. Ama bunun da hiç uyarısı yok. Sonra dinamometre. Dinamometre ağırlığı ölçmeye sağlayan. Mesela onun tek tek şeyi vardır. 1, 2, 3 diye. Şimdi mesela ağırlığı koydun. O direkt alttaki terazisine. O direkt aşağıya doğru gidecek. Kaç ölçtüğünü koyacak. Bunda kırılgan bir şey yoktur. Bunun da uyarısı yok. Sonra ısı iletim aleti. Ben bunu da bilmiyorum. Daha öğrenmedik. Yani bunun da uyarısı yok. Bu ısı iletim aleti. Sonra ahşap metre uzun şeyleri ölçmemizi sağlayan şeydir. Dijital terazi ağırlıkları ölçmeyi sağlayan şeydir. Dinamometre ile dijital terazi aynıdır. Bu eşit kollu terazi de aynıdır. İkisi de aynı şey ölçüyordur ama bu dijital, bu eski zamanlarda pazarlarda kullanılan şey. Sonra mikroskop hem kırılgan hem de elektriksel bir madde. Bir tane şey var, kablosu var. Bir de baktığımız camı var, lamı. Yani bunun iki tane uyarısı vardır. Bunun adı mikroskop. Sonra böyle bir şeyimiz var. Elektriksel bir şey. Bunun adı güç kaynağıdır. Yani mesela kabloyu bağladın. Mesela diye telefona bağladın. Şarj ediyor bildiğin. Power bank gibi bir şey. Alta geçelim. Sonra. Bunun ismi yay. Kırılgan bir şey yoktur. Demirden bir şeydir. Dinamometreden ana maddesidir. Böyle gevşek bir şeydir. Sonra bağlantı kablosu bir şeyi bir şeye bağlayan kablodur. Sonra duy var. 4. sınıfta istenilmiştir. İşte buraya ampulü geçiriyorsun. Sonra kabloları falan bağlıyorsun. Düğmeye basınca ışık yanıyor. Bunun da bir şeyi yoktur. Uyarısı. Anahtar. Yine 4. sınıfta kaynak için istenilen bir şeydir. Buraya kabloyu bağlıyorsun. Sonra diğer tarafa da pilleri bağlıyorsun. Buna basınca şey oluyor. Işık falan yanıyor. Pil. Bu devrelerin en büyük şeyidir. Yani en önemli şeyidir.
Bu güç kaynağı olmazsa hiçbirini çalıştıramayız. Sonra burada kronometre var. Kronometre. Kronometre ise herhalde ağırlık ölçen bir şey, tam bilmiyorum. Pil yatağı, pilleri koyduğumuz şey. Pilleri takıyorsun, sonra kabloları falan bağlıyorsun, oluyor. Yani bunun da bir uyarısı yoktur. Zaten direkt bu üsttekilerin hepsinin şeyi yoktur. Sonra ışık kaynağı, yani ışık veren bir şey. Bunun da bir uyarısı yoktur. Sonra burada ispitro ocağı var. Yani bir şeyi ısıtmak için kullanılan şeydir. Hem yanıcıdır, hem zararlıdır, hem de kırılgan bir maddedir. Şırınga 5. sınıfta çok istenir şey için yapma, fen bilimlerinde şey yapmak için, dinamometre yapmak için çok lazımdır. Pip, şeyden, su şeylerinden de yapılıyor, plastik şeylerden. Bunun da kırılgan bir şey yoktur. Yani uyarısı yoktur. Gözlük önemlisi. Yani mesela bir tane cam kırıldı şurada. Parçası sana doğru geliyor. Bu gözlük senin gözüne gelmesin diye parçayı dışarıya doğru püskürtüyor. Eldiven. Böyle yapışkan maddelere falan dokunurken, çıkmayacak maddelere dokunurken bunu giymemiz lazım. Giymezsek elimizde yanık falan oluşabilir. Damlalıklı şişe. Yani şimdi onun içinde su olabilir. Sonra o içine damla damla dökebiliyorsun. Bu sadece kırılgan bir şeydir. İp. İpin hiç uyarısı yoktur. Sadece bir şeylere bağlamak içindir. Annelerimiz her zaman bir şey örerken kullanmıştır ya da bağlarken. Saca yağı da ateş şey midir nedir? Ama uyarısı yok. Sonra diğer tarafta şey var mı? Bitecek mi? Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka kitaplardan gelmesi için like atıp abone olun.